Sayın İl Başkan Yardımcılarım, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın İlçe Başkanlarım, İlçe Başkan Yardımcılarımız, mahalle temsilcilerimiz, çok kıymetli Hazirun, değerli basın, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Her gün Cumhurbaşkanımızı eleştiriyorlar. Lakin şeffaflığın olmadığı, siyasi etiğin olmadığı, ahlaki değerlerin olmadığı, adalet ve hukukun olmadığı, özellikle altını çizerek ifade etmek isterim. Haklının netice alamadığı, güçlü olanın netice aldığı, milletin değer yargılarının hiçe sayıldığı, Gelecek Partisi'nin Ankara İl Başkanlığından ve parti üyeliğinden istifa ediyorum. sekiz Ocak iki bin yirmi tarihinde tarafıma tevdi edilen il başkanlığı görevini Gelecek Partisi'nin siyasetinin ehliyet, liyakat, adalet ve ahlak üzerine inşa edildiğini düşünerek kabul etmiştim. Ancak görev yaptığım sekiz aylık süreç içerisinde az önce bahsettiğim ehliyet, liyakat, ahlak ve özellikle adalet ilkelerinden uzaklaştığını gördüm. Bu nedenle il başkan yardımcılarımız, il yönetim kurulu üyelerimiz, ilçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, mahalle temsilcilerimiz hep beraber Gelecek Partisi üyeliklerinden istifa ediyoruz. Saygılarımla.
Ee, kaç kişi toplam?